İki tane Afrika Kupası'nda olan Osimhen ve İsmail Jakobs. Ee, onun dışında Singo e, takımla birlikte olmayacak. Diğer oyuncularımız bu derbiyi oynamak için hazırlar. Transfer dönemi biliyorsunuz e, kısa bir süre önce başladı. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ama e, kadro için yani çok acele ettiğimiz e, bu transfer çok elinizde olmuyor açıkçası. Yani sadece sizin isteğinizde olmuyor. Sonuçta bu oyuncular başka kulübün oyuncuları. Ya çok yüksek paralar e, vereceksiniz e, ya da tabii ki e, burada e, sözleşmeyle ilgili daha e, kolay çıkabilecek oyuncuları tercih etmek zorundasınız. Şu andaki durumumuz dediğim gibi Şampiyonlar Ligi maçlarında da bu oyuncuları oynatamayacağımız için e, biraz da istediğimiz oyuncuların için zamana ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. E, doğru zamanda doğru oyuncuları takımımıza getireceğiz ama bununla ilgili sıkı bir çalışma yapıyoruz. Yani benim için de bu dönem zor oluyor. Hem maçlar oynayıp hem de e, tabii ki transferle ilgili kararlar almamız gerekiyor ve bunları devamlı oyuncu izliyoruz. Oyuncularla ilgili görüşlerimizi bildiriyoruz. Ama e, başkanımız ve yönetim kurulumuz, futboldan sorumlu Sayın Abdullah Kavukçu bu anlamda e, önemli bir çalışma içerisinde. E, Ben de onlarla birlikte bu çalışmanın içerisindeyim tabii ki. En kısa zamanda istediğimiz oyuncuları kadromuza katacağız. Bu konuda e, kimsenin soru işareti olmasın ama dediğim gibi yani yarın da hem başlayacak on birimiz hem kulübeden gelecek çok iyi oyuncularımıza sahibiz.